Olur. Cebrail aleyhisselam sordu, ya Rabbi en sevdiğin Habibin Muhammed aleyhisselam hem öksüz hem yetim hem fakir, çölde doğdu, bütün hayatı sıkıntı içinde geçti. Ne kadar ızdırap varsa onun üzerine yağmur gibi yağdı. Dedesi bile çocukken vefat etti. Yetim olarak amcasının yanında kaldı. Hiç ona gün yüzü göstermedin. Neden dedi? Allahu Teala cevap buyuruyor. Benden başkasından bir şey ümit etmesin diye bütün sevgileri kalbinden söküp aldı. Aşk öyle bir şey işte. Aşk derken o kastediliyor. Günümüzde aşk deyince tabii başka şeyler anlaşılıyor. Çok yanlış oluyor yani. Nefsin arzusuna aşk adını vermek, altın taç giydirilmiş kel kör bir başa benzer. <laughs> Aşk insanı olgunlaştıran, onu yetiştiren, yolda refakat eden, menzile ulaştırmak üzere ona binek olan ve öyle bir hikayedir ki bitmez, sonu yok yani, sonsuza açılır. Sordular Aşık Veysel'e aşk nedir diye. İstersin vermezler, aşk olur dedi.